Anam. Leke mi olmuşum ya? Kırmızı pezük gibi olmuş. Pazı pazı. Pazı sarması gibi oldum. İki kişi var ama çatıdakiler niye cevap vermiyorsunuz? Ben geldim, ben geldim. Ay Özlemim, hoş geldin. İyi yayınlar. Merhaba, merhaba.
Boş ver hayatın güzel takma demiş. Tek rüyadaki. He.
Ne haber Özlem? Hoş bulduk ablacığım. Sen nasılsın? Sen de hoş geldin. Nasılsın Özlem? Ne yapıyorsun? Ben de iyiyim Allah'a şükür. Aa, Şükran Hanım hoş geldin. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Tatil nasıldı? Güzeldi vallahi, güzel geçti. Çok yanmışım ama Arap gibi.
Bakacağım ve yorumum gelmiş mi diye.
Neydi senin ismin?
Meli.
Şükran ablam hoş geldin. Dur.
Dur bakayım.
Şimdi yaz bakayım, göreyim seni, görebileyim miyim? Şükran ne yapıyorsun? Nasılsın? Sen de benim arkadaşım da öyle yapmışlar biliyor musun? Senin gibi. Gelemiyor yani. Yok, gelmedi.
Meli mi? Meli geliyor mu?
Zeliş yok, gelmedi şu.
Yok.
Vallahi aynı olmuş. Nasıl olacak? Dur bakacağım.
Yok.
Sağ ol Özlem yazmış. Ne yapıyorsun Şükran? Ezel nasıl?
Evet. Burada çok sıcak ya. Senin ismin ne? Kelo. Ne ismin senin?
Hı, Meli.
Meli değil.
Meli.
Kel Poçu'ya merhaba. Size selam verdik. Aleyküm selam, hoş geldin. Biraz daha iyiyim. Aman iyi, Allah iyilik versin ya.
Bak istersen.
Bakayım mı? Ha, bu sen misin? E, tamam geliyor ya ha ya.
Hayır.
Bu sen değil misin?
Değilim lan. Şu.
Ha, Allah Allah. Benim hoş geldin. Link atalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bana çıkacak.
Özledim sizi bak. Bir hafta o özledim.
Niye orada?
Gelmiş ya, iki kişi var demiş. Sensin o işte. Gelmişsin ya.
Hayır. Geldim gözüküyor ama yorum atamıyorum işte.
He, yorum ata Allah Allah. Abla iki kişi var demiş. Sen misin abla iki kişi? Kimsin sen? Millipol.
Yo, ben yazmadım.
Teyze benim ismim Berat. Aa Berat, nasıl bu isim değiştiriyorsun durmadan? Berat. Berat tut da kuyruğundan denize at. Ne yapıyorsunuz bakayım? Özlem sen ne yaptın bakayım?
Çift ekran diyor. Benim sesim de geliyor oraya.
Sesini kıs. Kanala abone olup link atmayı unutmayalım demiş.
Dur.
Özlem liseni seçtin mi? Hangi liseye gideceksin?
AS de geliyor. Lokum.
Gelsinler. Kanala abone olup link atalım demiş. Evet. Kelle paço, kel poço, kel poço Berat. Oğlum gel. Lokum bile beni çok özlemiş arkadaşlar.
Yaptım galiba.
Yaptım tabii. Sen yapmayıp da kim yapıyor? Evet, link atalım diyen sen misin, değil misin? Ya of, yalan söyleme be.
Yok.
Sen bana şey misin bakayım? Az bakayım hangisi sensin.
Yok, hiçbir şey yazmadım ki şu anda. Ay. Ben hiçbir şey yazmadım şu an.
Ne oldu buna ya? Yayın mı dondu yine, ne yaptı? Ben de denize gittim geçen hafta.
Bak.
Yüzüm yan. Ay benim çok ya. Uuu, biraz krem sürdüm ama leke oldu herhalde. Emily, o sen misin? O gelmiyor o zaman buraya.
Hı hı.
Defne abla sizi özledim. Oyun oynuyordum canlı yayına. Ay hoş geldin. Ben de sizleri özledim valla. Babam açıklamadı. Tercih yaptık 4 Temmuz'da tekrar tercih yapacağım. İstediğim gelmese. He. İyi, hadi inşallah bakalım. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım. Aman çok sıcak gerçekten ya. Geldik 2 gündür ev temizliği. Dün akşam geldik biz de işte. Defne hoş geldin güzelim benim demiş. Sen Amasyalı mısın demiş. Hoş buldum Özlem ablam demiş. Arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı, link atmayı unutmayalım.
Bak gelmiyormuş.
Bir haftada 50 tane abone çıkmış. Neden bilmiyorum. Hayırlısı olsun Özlem demiş. İnşallah sağlık istiyorum demiş. Ay en güzeli ya.
Ben de beğendim.
Özlem en güzeli sağlık. Ne parası da her şey de güzel. Gel oğlum gel.
Kader yok meydanda. Kemal Yılmaz 21. Bu kim ya? Hoş geldin. İlk defa gördüm. Teyze ben Kur'an'a geçtim. Yasin suresi okuyayım. Ay aferin sana. Cemre nasıl demiş. Şükran abla demiş. Ne oldu?
31 yazdıklarında küfür yazıyorlar.
Yok 31 21 21 yazdı.
Hayır, birisi de 31 yazdı.
Onlar salak yazsınlar. Onlar biliyor ben ne yazdıklarını. Terbiyesiz olunca her şeyi yaparlar kızım.
Sildiler.
Çocukların karşısında terbiyeli olun lütfen. Bak burayı küçük çocuklar da izliyor. Ve terbiyesiz şeyler yapmayalım lütfen.
Şu an Meşhur ben izliyorum mesela.
Hepsi çocuk izleyen var bir sürü. Şükran Muharrem kardeşim nerede? Ne oluyor? Ay benim internetim mi? Şey niye böyle oluyor ya? Ha şimdi oldu. Allah Allah yayına bir şey oldu ya. Dondu açıldı şimdi Özlem. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayın dondu birden bir şeyler oldu. Anlamadım ne olduğuna.
Ha açıldı gerçekten.
Şimdi açıldı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ay çocuk korktu. <laughs> Hapşırmandan Özlem şey.
Özlem.
Kelepo. Hey teyze ne oldu demiş. Nevin abla merhaba hoş geldin. Nevin Hanım hoş geldin. Yayın dondu birden. Sezer Uru, Gülnur Hanım merhaba.
Evet.
Gülnur Hanım hoş geldi. Size selam verdik. Sezer hoş geldiniz. Yayın birden dondu anlamadım ne olduğunu ki.
İnternet gitti çünkü.
İnternet gitti herhalde.
Evet.
Gittik gittik. Hilal Sezer merhaba demiş. İlkaycığım merhaba nasılsın hoş geldin. Ablam sen de hoş geldin. Tatil nasıl geçti? Valla çok güzeldi. Ya 5 gün yeterli oluyor. Çoğu olunca sıkılıyor insan yani. Valla dolu dolu yaşadık. Herkese tavsiye ederim. Orası çok güzel çünkü. Denizi de çok güzel. Her şey ayağın altında. Çok güzel valla. Herkes gitmesi. Bir de İstanbul'a yakın. İstanbul 3,5 saat. Yani güzel geçti.
Bir şey söyleyeceğim oraya. Benim yaptığım şu an işareti
Görüyorlar.
siz de yapın yukarıda.
Ekranı çift tıklayak diyor bak. Elif söyle bakayım.
Ekrana çift tıklayın.
Bende yine taş yok.
Seviyorsunuz. Yukarıda.
O ne demek kız? Kader yok bu arada değil mi? Ada iyileşti mi? Evet ya. Ada da şansımıza gerçekten çocuk ateş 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 ateş. İyi şimdi. Burnu burnu hep soyuldu. Vallahi.
Ama herkes de çift tıklayalım diyor yukarıda.
Evet çift tıklayalım. Ekranı çift tıklayalım Aydın. Kim yaptı onu?
Bak.
Etiketi kim yaptı?
Ne Etiketi?
Bak.
Ben hiç görmedim.